Herkese günaydın. Arkadaş, tepesini falan çektim. Makineyi temizledim. Her tarafı cifledim makineyi falan. Biraz titizlik hastalığı var bende. O yüzden hani şimdi kullanmayacağım. Gerek yok kullanmaya. O yüzden biraz köpük köpük her yer. Şimdi arkadaşlar bu FX4 filtrede son nokta. FX6'sı var, bir de 4'ü var. Bir de eski seri FX5 var. Balkonda çekiyorum. Onu söyleyeyim ilk önce. Malzemeler efendim ıslak. Yıkadığım için. Islak olduğu için eve alamadım. Bu filtrenin son noktası. Samp'ın görüntüsünü sevmeyen, uğraşmak istemeyen, akvaryumda yer düşüklüğü istemeyenler tek önerecekleri FX4, 5, 6 serisi. 4, 6 serisi hatta. Çünkü sump yerine adamlar kullanıyor bu filtreleri. Bu saatte 2650 litre çeviriyor. Saatte 2650 litre. FX5 ile 6 da 3600 litre çeviriyor saatte. Bu 30 watt. 30 watt. Onlar FX5 51 watt, FX6 40 watt. FX5 eski seri olduğu için onu güncellediler. Daha düşük watt gücüyle aynı sepeti, daha 3 sepet onlar, bu 2 sepet. FX5 ile FX6 arasında sadece 10 watt bir watt gücü var ama kuvveti değil. Basış gücü aynı. FX6 daha iyi yani, onu demeye çalışıyorum. FX4 de FX6'nın bir alt versiyonu diyebiliriz. Bu iki sepetli. Şöyle arkadaşlar, iki sepeti var. Ortaya şuna konuluyor. Genelde bunu çıkarırlar. Bunu kullanmazlar. İşte buraya arkadaşlar kullanmadım bu filtreyi ama ününü çok duydum ve hastasıyım. Şöyle açıyoruz. Buralardan çevriliyor mevriliyor, açıyoruz. Motor yok kapakta. Bildiğiniz bir kapak çıkıyor. Şöyle bir kapak. İki sepetli. İçi çok geniş. Ya bu tahminen 9 litre alıyor FX6. Bu da alsa alsa 6 litre falan alması gerek. İnternette çok saçma 16 litre yazıyor. Tahminen birini fazla yazmışlar. <laughs> 6 litredir bu. 16 yazıyor. Motor şurada arkadaşlar. Motor dışarıda. Bu bunun içine konuluyor. O kadar, başka bir şey yok. İki katlı. Şuraya seramik falan, seramik koyacağım. Altına da artık. Ama düşünmüyorum başka bir şey yani. Sadece onlara doldururum ileride. Hatta süngerleri bile çıkarıp yerine bir şey koyabilirim ama yani basışlar. Bunları temizleyeceğim. Buralar çok şey kaliteli. <clears throat> Şu çamaşır makinesi hortumu diyor. <laughs> Bildiğiniz o çamaşır makinesi hortumu. Bu orijinal bunlar kelepçeler. Çamaşır makinesi hortumunu bunlar eğiyor. Şu şekil oluyor eğince.
Eğince bu şekil oluyor. Normal eğiyor. O şekilde takılıyor. Şunlarla eğiliyor. Yani bunlar falan çok kaliteli. Bunlar falan hiç pislik tutmaz ya. Aşırı kalın. Bildiğiniz çamaşır makinesi hortumu. Ve debisi inanılmaz güçlü. Göreceksiniz. Ekleyeceğim bu videodan sonra. Çok dehşet bir debisi var. Bu flüt şey gibi aynı. Katlanıyor, açılıyor. Emiş bastonunun ucu. Şurada. Arkadaşlar şimdi <clears throat> bu çalışıyor. Çalışırken bir dakika sonra duruyor. Havasını kendi veriyor. 12 saatte mi 24 saatte iki kere daha duruyor. İki kere daha duruyor. Havasını kendi çıkarıyor. Otomatik hava çıkarıyor bu makine. Şuradan su isterseniz tahliye borusu var. Buradan açıyorsunuz, tahliyesini yapıyor. Hiçbir filtreyle oynamadan tahliyesini direkt oradan yapıyor. Filtre yerine kaldırmadan. Filtre bu. İçi bu. 6 litre dedik. Musluklar burada. Musluklar bu. Ya bu nasıl bir musluksa ben de anlamadım. Kocaman, bu kadar büyüğe gerek var mıydı tartışılır. Buradan çok ilkel yöntem gibi geliyor ama değişik bir hava katmış. Buradan bunu sanki filtre musluğu bozulur da şey yaparız ya kelepçeyle. <laughs> Adam orijinali böyle yani. Bununla kelepçeliyorsunuz. Değişik görüntü katıyor. Sağlam, ömürlük. Bu makineler gerçekten sağlam. Arıza çıkarmaz kesinlikle. Fluval'ın kalitesini tartışacak şey yok. Adamlar sump yerine bunu kullanıyor. FX4 ile FX6'yı alıyor. Ben sump istemiyorum diyor. Görüntü kirliliği istemiyorum diyor. Akvaryumda yerim azalmasın diyor. Direkt bunları arka tarafa ya da dolabın altına gömüyor. Bunları kullanıyor, gidiyor. İmkanınız varsa kesinlikle tavsiye ederim. Ömürlük bir makinedir. Temizini bulmaya çalışın. Temizini bulmazsanız üzer sizi. Şuralar çatlama yapıyor. Şuralarda. Bunun sadece şu vidası 360 lira. Şu vida 360 lira. Şu sünger seti 500 lira. Yani bunları toplasanız filtrenin 2-3 katı çıkıyor. Çok değişik bir Türkiye'de hal var. Parçaları çok pahalı. Temizini bulursanız inanın 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl rahat kullanırsınız. Ehem 22 17 ben çok överdim bilirsiniz. Ehem 22 17'nin 3 katı çeviriyor. 3 katı bu makine. Topu topu 30 watt. O da 20 watt. 3 katı çeviriyor. 2650 litre saatte. İmkanı olanlara makineyi şiddetle tavsiye ederiz. Biraz sonra hatta çektim debi olayını. Debisini de ekleyeceğim ben size. Biraz ses var dışarıda olduğum için kusura bakmayın. Takipte kalın. Güzel makineler tanıtmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar herkese selam. Makineyi kurdum. Makine burada. Debisini göstereyim dedim. Debi dehşet. Çamaşır makinesinden ya da bulaşık makinesinden su akıyormuş gibi bir hava var.
Hortum çok kalın ama debi çok mükemmel. Saatte 2650 litre su basıyor bu makine. Köyün pınarından, çeşmesinden su akıyormuş gibi bir hava var, şuna bakın. Niye köpük derseniz ben deterjanı bastım bütün her şeyini, makinenin içini dışını her şeyini. Kullanmayacağım için kendini şey yapar, temizler yavaş yavaş. O yüzden şeye bastım. Makine sessiz, makinede hiçbir ses yok. 30 watt olmasına rağmen. Sadece içinde hava var. Şu hortum arada sırada su dışına çıkıyor da o yüzden bu çıt çıt eden havayı ben kendim yapıyorum yani. Ama debi çok güzel. Şunun debisini, FX'in debisini hiçbir YouTube'da, hiçbir kanalda göremedim. Tanıtan adam bile debiyi göstermeden videoyu sonlandırmış. Al sana debi, al. Bir kutu açılımı demeyeyim de bir filtre incelemesinden benden bu kadar. Kalın sağlıcakla.